7'den 70'e herkesin büyük ilgi gösterdiği KOMEK yine rekora imza attı. 17 Ocak'ta başvuruların başladığı kurslara ilgi çok yoğun.
Konya Büyükşehir Belediyesi'nin eğitim alanında öncü kuruluşlarından biri de KOMEK'ler. Kayıtların başlamasıyla birlikte yine rekora imza atıldı. Online ve yüz yüze eğitimlerde başvuruda bulunmak istiyorsanız 30 Ocak son gün.
Her geçen gün artan öğrenci sayısıyla Konya'nın önemli markalarından biri haline gelen KOMEK bu yıl yepyeni branşlarla kapılarını açıyor. Kursiyerler hem çeşitli alanlarda kendini geliştiriyor hem de keyifli vakit geçiriyor.
Sonra 3 kere de birer kere kesiyoruz. Tam bu şekilde kol oyusunu yapıyoruz, tamam mı?
Her bölüme gelmeye çalışıyorum ama Suze'nin akışında daha güzel şeyler çıkınca hoşuma gidiyor.
İki dönemdir Komek'teyim. Suzeni kursu ve örgü kursuna gittim. Suzeni kursundan memnunum, devam ediyorum şu anda.
Mefruşat bölümündeyiz. Çeyiz dikiyoruz kızlarımıza. Herkese tavsiye ederim. Zaten çok teşekkür ediyorum. Belediyenin böyle bir imkan sağlaması kadınlarımıza, kızlarımıza çok sevindirici bir şey. İş sahibi oluyoruz.
Ben 7 yıldır buradayım. Sürekli branşların hepsine geldim.
Yani yer açmak, bir işletme açmak için buradayız hepimiz. Salih hocamızın da katkılarıyla çok güzel şeyler öğrendik. İnşallah bunu da hayata geçireceğiz.
Komek'te yeni açılan branşlardan biri de Reformer Pilates.
Mat pilatesten farklı olarak özel ekipmanlarla yapılan kişiye esneklik, kas kütlesinin ağırlığını artırmak için, direncini artırmak için özel ekipmanlar sayesinde yapılan bir egzersiz.
KOMEK yöneticileri de ilgiden oldukça memnun.
17 Ocak tarihi itibariyle kayıtlarımız başladı. 30 Ocak kadar da devam edecek. İlk gün itibariyle 54 bin kaydımız oldu Komek'lerde. Yine kendi rekorunu kırdı KOMEK. 400 farklı alanda branşlarımız mevcuttur. Bu sene 4 tane de yenisini ekledik bunlara. Ayrıyeten Reformer Pilates açıldı iki kurs merkezimizde de.
Çevrim içi ve çevrim dışı eğitimlerle 14 farklı alanda 98 branşta eğitim veren Komek'ten alınan sertifikalar kamu personel atamalarında geçerliliğe sahip.
Komek'e kayıt olmak için komek.org.tr adresinden başvuru yapabilir üyelerimiz. Oradan zaten yönlendiriyor sistem onları. Kurs seçerek ya da branş seçerek hangisini tercih ederlerse sistem onları yönlendirerek kayıtlarını gerçekleştirebilirler.